Merhaba sevgili Başaklar. Yepyeni bir hafta her zaman olduğu gibi sizlerle birlikte başlayalım bakalım. Sevgili Başaklarımızı, yükselen Başaklarımızı neler bekliyor? Evet, Merkür biliyorsunuz artık Yengeç Burcu'nda ve aynı zamanda Jüpiter'le birlikte hareket ettiği için sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter olduğu için de bol bol konuşuyorsunuz sevgili Başaklar. Özellikle çevresel ilişkilerinde çok akıllıca hareket ediyorsunuz. Çevresel koşullarınızı yeniden düzenliyorsunuz. Ayrıca kendinizi geliştiriyorsunuz. Hatta hatta 18 yıl önceki neler yapmıştınız, 20 yıl önce neleri bırakmıştınız geride. Hadi bakalım onlar yeniden karşınıza geliyor. Yeniden gözden geçiriyorsunuz, sınırlarınızı yokluyorsunuz. Kendinizle ilgili, yani Kuzey Ay düğümü karşıt balık evinde ve ilişkilerinizi yeniden yapılandırıyor. Evet, bu arada parasal konular çok önemli. Uzun süredir beklediğiniz para akışkanlığı ya da parayla ilgili konular, finans konularınız, maddi konular size yeniden karşınıza çıkacak. Paranızı güzel kullanın. Eğer herhangi bir şekilde bir şey almak, bir şey satmak istiyorsanız özellikle bu dönem çok artı olacak. Ve yolculuklar var. Aynı zamanda biliyorsunuz Venüs sizin Boğa burcunda, sizinle bir aynı grup olan toprak grubunda ama sabit bir burçta. Kafanıza bir şey taktıysanız kesinlikle yapacaksınız. Başka şehirlerle ilgili seyahatleriniz var. Bunların içinde aşk ilişkileriyle ilgili seyahatler de olabilir. Ve uzun süredir ihmal ettiğiniz yeteneklerinizi tekrar ortaya çıkarabilirsiniz. Ve tabii ki, tabii ki, tabii ki ne oluyor? Mars sizin burcunuza geçiyor ayın 18'inden sonra. Biraz fevri mi olacaksınız ne? Her şey böyle karşınıza dik dik çıkacak. Bazı konuları kabul etmek istemeyeceksiniz. Cazip olacaksınız. Mücadeleci gücünüz artacak. Enerjinizi daha farklı kullanacaksınız. Yani sizin Mars biliyorsunuz cazibe yıldızı. Aynı zamanda çalışmanızla ilgili konuları öne çıkarıyor. Biraz da mücadele gerektiriyor. Rakip yaratıyor. Kendinizi birazcık daha böyle sıkı bir, hızlı bir çalışmanın içinde bulacaksınız. Dikkatli olun, kazalara dikkat edin. Özellikle zehirlenmeler, başınızla ilgili problemler, tansiyon problemleriniz varsa, ayaklarınızla ilgili konular, başla ilgili konular. Bunlar çok çok önemli. Çünkü zıt burcunuzdaki balıkla tam karşısında Mars ve Kuzey Ay düğümüyle bir zıtlaşma var. Ama neyse ki Jüpiter'den çok güzel etki alıyorsunuz ve bu etkileşim sayesinde yeni bir sosyal alanda dolaşacaksınız. Hatta bazılarınız flört edecekler, flörtöz hareketler, flörtöz durumlar, flörtöz Grupların içinde olabilirsiniz. Yeni tanıştığınız insanlar dikkatinizi çekebilir. Çevreniz genişliyor. Siz sevgili Başaklar çevrenizden faydalanmasını bilin bakalım. Bu arada dediğim gibi her alanda başarılısınız. Hiç bu kadar güzel bir zamandan geçmiyorsunuz ama lütfen 20 yıl önce neleri geride bıraktıysanız tekrar bir kez daha yüzleşin diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.